Merhaba arkadaşlar, Silip'le Minecraft'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son ne yapmıştık? Madene inmiştik. Madenden sonra yukarı çıkmıştık. Ben böyle bir tarla yapmıştım. Ben buğday... Aha şurası kurumuş. Ve buğday ekmiştim. Ondan sonra da buğday ektikten sonra e, oyunu kapatmıştım. Kapattıktan sonra arkadaşlar bu arada bu buğdaylarımız olmuş. Arkadaşlar size bu arada ben çit kapısı yapımını gösterecektim ve yay. O yay yapımını ben e, ikinci bölümde hatırlamıştım. Ama sonradan söyleme, göstermeyi unuttum. O ilkten yay yapımını göstereyim bir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, iki, üç tane sopa buraya. Şu ipler arkadaşlar. Allah. bir, iki ve üç tane ip buraya arkadaşlar. Böyle yapınca size bir tane yay veriyor arkadaşlar. O yayınızı alıyoruz. Şöyle koyayım şuraya. Ok, ok nerede? Ok yok. Neyse arkadaşlar bunu alıp böyle hop diye çekiyoruz da şu an elimde ok olmadığı için çekemiyorum. Bir dakika oyun oldu. Heh. Evet tamam. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu üçüncü bölüm. Selamine. Ee, şimdi arkadaşlar ee, buraya çit kapısı yapımını göstereyim. Çit kapısı yapımı. Ee, çit kapısı yapımı nasıl? Heh. İki tane arkadaşlar şöyle başa bir stick, yani çubuk koyuyoruz. Ortaya da bir iki tane tahta. Ne renk olduğu fark etmez. Bakın arkadaşlar burada zaten yazıyor çit kapısı diye. Bunu böyle alıyoruz. Ben çekeyim merdiven. Bu arada saat kaç? kırk geçe başladık. kırk, elli, sıfır, sıfır, on. on geçe bitiririz artık videoyu. Ee, şöyle şuraya kırayım. Şurada mı yapsaydım? Yok ya. Bir de yapayım dur şöyle. Böyle iyi. Ben böyle girip çıkarız artık. Böyle hop hop hop. Böyle gireriz. Hop diye çıkarız. Hop diye böyle. Aslında burada boşluk mu yapsaydım bunları almak için? Ya da boşver. Bu arada arkadaşlar bunlar büyüdü. Yağmur yağ yağdı falan filan. Arkadaşlar bakın iki tane böyle buğday çıkıyor. Şöyle bu buğdaylarla ek ekmek yapımını da göstereceğim. Bu arada niye dondu oyun? Arkadaşlar oyun dondu bir dakika. sıfır F P S, bir F P S diyor lan, bu ne? Bir dakika arkadaşlar şu an herhalde bir oyunu durdurayım. Öyle yapınca düzeliyor çünkü. Arkadaşlar şu an oyundan atmazsa iyidir bizi. Heh tamam düzeldi düzeldi. Biraz bekledik ama olsun. Beklediğim için arkadaşlar özür dilerim. Ah be. Arkadaşlar tam büyümeyenleri kırmayın. Ben kırdım belki çıkar diye ama. Ama gördüğünüz gibi çıkmadı. Ee, şimdi ben bunları şu olanları gene ekeyim ve size bu arada ben şey yapımını göstereyim orada. Ee, ekmek yapımını. Benim de zaten karnım acıkmış. Lan koşmaya koşamıyorum. Şu normalde ne çabuk acıkıyor karnımız abi ya.
Ay. Burnum mu tıkalı, ne oluyor? Heh. Şimdi ekmek he. Ekmek için arkadaşlar şöyle buğdayları alıyoruz. Bir alta ya da üstte ya da alta üstte orta hiç fark etmez arkadaşlar. İster alta şöyle. Neyse. Hemen bir dakika. Heh. Ben ilk bir göstereyim, ondan sonra söylerim. bir, iki, üç tane şu şekilde koyunca bize bir tane ekmek veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunun sırası fark etmez. İster en üstte. Bir dakika. Dediğim gibi arkadaşlar ister şöyle en üstte, İster ortaya, ister en alta. Her türlü veriyor. Ben tabi ortaya alıştığım için ortaya yapıyorum. Ay ne bunun tıkalı mı ne? Neyse. İşte ben ortada, ben öyle sev seviyorum yani. Bu arada üç tane böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ekmek var. Şunları da yiyeyim de bir, oh mis gibi. Yeni çıktı fırından. Acaba bu ekmekler pişiriliyor mudur lan? Hiç denemedim. Lan niye donuyor? Ha. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde ne yapalım arkadaşlar? Şöyle güzel bir şey olsun. Bu bölümde de arkadaşlar madene, yani tamam geçen bölümde de madene dedik de bu bölümde de öyle gezineceğiz, madene ineceğiz, bir şeyler yapacağız. Yani kılıcım nerede benim? Kılıç burada şimdi, ok da dur lan. Heh. Ok da yapmam lazım. Dur lan, şunu kırınca içinden çıkıyordu galiba, bu ne? Yok böyle çıkmamış da niye donmaya başladı bu? Böyle çıkmıyor bu ya. Böyle değildi bu. Ee, bir tanesini alın, istemiyorum. Hmm, tamam. Böyle çıkmıyormuş. <laughs> Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi bakalım buradan ne yapalım. Armorumuz artı üç yeter diye düşünüyorum. Yani inşallah yeter. Şimdi eh, okumuzu da alayım da. Şöyle gereksiz şeyleri ben doldurayım şuraya. Neredeydi o? İpi nereye koyduk? Buraya mıydı? Yani ipi buraya koyalım. Ee, şuraya bitki gibi şeyler. Buğday. Başka ne var? Çubuk var. Çubuk kalsın bende ya. Meşale falan yapımında belki lazım olur meşale. Şu an var elimde ama on dört tane. En son videoda hatırlarsanız zaten bayağı bir lazım oldu. Vallahi. Ne, nerede ne zaman be- lazım olacağı hiç belli olmuyor arkadaşlar bu oyunda. O yüzden yani lazım olur olmaz diye yok almayayım falan deyip yapmayın. Şu toprağı da koyabilirsem. Heh. Lan hadi bir koyamadın gitti. Lan donuyor ya. Ah, tamam oldu. Lan yanlış yaptım.
Oh, dondu sandım ya. Bir dakika. Heh, tamam. Mouse arkadaşlar bir tutukluk yapıyordu arada sırada. Ya şu çiçeği de koy lan, çiçek böcek de mi gezeceğim elime? Kıza çıkma teklifi ediyorum sanıyor. Giderken elimde çiçek böyle, aa kıza çıkma teklifi ediyorum. Na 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 benimle çıkar mısın diye gidiyorum sanacak millet. Neyse dur, silah milah. Neyse lan yeter bu kadar. Şöyle kapatalım. Hemen arkadaşlar ben böyle madene yolumu aldım gidiyorum. Şu, giderken de şu yoldan çıkanları Ama çıktı. Yola çıkanları kırayım da. Ee, şöyle madenimiz burası. Hemen yavaş yavaş inelim. Arkadaşlar çit yapımını da gösteririm ben size. Anam! Ulan şu araya düşseydim var ya. Yedirmiştim ben ayvayı. Abi ben buralara inmiştim de inmediğim yerler var mı ki? Dur bakayım. Şunları aslında kırınca işte şey çıkıyordu ya. Çakıl. O çakıl. Aha bak aha. Aha bakın arkadaşlar bakın çıktı. Ha, çakmak taşımış bu, pardon. Ben bunu eskiden çakıldı yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar bakın bu çakmak taşı. İşte gördüğünüz gibi o bu ça bu çakılları kırdığımızda, bunun adı çakıl değil mi? Aynen. Onu da karıştırmışım. Bu çakılları kırdığımızda hep değil ama arada sırada içinden çakmak taşı çıkıyor arkadaşlar. Bu çakmak taşıyla arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Bu çakmak taşlarıyla arkadaşlar ee, ne yapabiliyorduk? Ha. Ça- normal çakmak, bir de bir çak normal çakmak, bir de neydi onun da, bak bir tane daha çık çıktı mı çıkmamış. Ee, çakmak yapabiliriz arkadaşlar. Bir de neydi onun adı? He. Ok. İşte bu çakılla, ay bu çakmak taşlarıyla arkadaşlar ok ve adı ne? Ulan bir dakika dur. Cümleyi toparlayacağım bir dakika. Heh, tamam toparladım. İşte arkadaşlar bu çakmak taşlarıyla hem ok hem de çakmak yapabiliriz arkadaşlar. Bir dakika olmadı olmadı. Bu sefer yapacağım bir dakika. Hmm, başlamışım. İşte bu arkadaşlar çakmak taşlarıyla hem çakmak hem de ok yapabiliyoruz. Okları da işte gösterdiğim gibi şöyle atayım bu arada ya bir tane. Şöyle böyle çekiyoruz, sağ tıkla arkadaşlar, hop atıyoruz. Oraya gitti. Lan ok gitti. Heh, tamam geri aldım. Ee, arkadaşlar öyle ok, hem ok hem de çakmak yapabiliyoruz işte. Kısacası öyle. Ah be burnum. Yani onları yapabiliyoruz. Başka bir şey şu anlık yapamıyoruz. Yani galiba ben öyle biliyorum. Ben burada daha öteye gidemiyorum, canım sıkıldı.
Aa, burası karanlık galiba. Yok da değilmiş. Ben gitmediğim yerde kalmadım ki. Elime ben niye ok, ne okla geziyorum ki? Al abi eline şey kılıcı he. Adını söylemedim ya. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu arada biraz şey de toplayayım ya. Aa, nefes zor alıyorum ya. Bu arada arkadaşlar biraz kırık taş da toplayayım. Hiç yok elimde. Yani var da az var. Arkadaşlar aslında ben mağara evi yapmayı düşünüyordum da. Hani o chest odası yaptığım yere mağara evi yapacaktım. İlk bölümde ama vazgeçtim. Yani şu an gayet de güzel oyun. Yani oyun dedim, evlerimiz falan filan. İnşallah da devam ederiz. Böyle buradan da dışarı çıktık mı? Ben gece olmuş. Ben hiç bulaşmayayım. Hani hiç bulaşmayayım. Eve gidene kadar bunlar benim ağzıma ederler yani. O yüzden hiç denemiyorum bile. Ay düşüyordum. Abi ya. Ay abi diyorum. <laughs> Daha inme yeri vardır ya. Buradan öteye gidemiyoruz da dur şuradan şurayı kırayım bakayım, belki çıkarız bir yola. Bunlarla ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Şu neydi onun adı? He. Kum taşıyla. Arkadaşlar bu kum taşıyla hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece süs bu. <laughs> Bu kum taşları arkadaşlar dediğim gibi sadece süs. Hiçbir şey yapamıyoruz ve burada kum var. Buradan kum varsa yukarı çıkarım ben. Yani zombi falan gelir. O yüzden hiç bulaşmıyorum buraya. Buradan öteye gideyim ben en iyisi da meşale şöyle şunu şuraya koyayım. Lan ödüm patladı yarasa. Yarasa gel buraya gel. Gel gel gel. Neredesin? Yok. Kıralım bakalım. Belki başka mağaralar buluruz. Nah buluruz. <laughs> Tövbe tövbe de boğazımı bozacaklar. Abi bulur muyuz lan nereden? Dur bakayım. Belki diamond da buluruz umuduyla geldim ben ama. Yok abi burada hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben elmas bulma yöntemini tam olarak bilmiyorum. Yani YouTube'da öyle videolar falan var da ben hiç aramadım. Eğer bulursam size de bunu gösteririm arkadaşlar. Vay ananın gözü ya. Aa çıktı bir tane daha. Neyse boşver. Oo canı azalmış. Oy ulan ulan zombi ödüm patladı lan. Ödüm patladı hayvan. Hayvan oğlu hayvan. Ödüm patladı lan. Ne şaka yaptım. Bunların sesleri geliyor. Şuraya da koy. Aa kömür. Şuraya da koyayım da bir tane çoğalmasınlar. Karanlıkta doğuyor onlar arkadaşlar bildiğiniz üzere. Abi ya şu donma yüzünden var ya kıramıyorum şu kömürleri falan.
Ee, kaç geçe başladık? kırk geçe başladık. on iki dakika olmuş daha. Şu an elli iki geçiyor. Abi şuraya bak, zombi sesleri geliyor. Allah. Lan meşaleyle kırmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şöyle şey yapıyorum. Bir dakika şunları kırayım da. Heh, kırdım. Kafam arada sırada başka yere dönüyorum da bakayım yukarı. Bak buradan da doğabilir ha bunlar. Şöyle şuraya koyamıyoruz ama şöyle koyabilirim. Yukarıdan doğup aşağı düşebilirler arkadaşlar. Böyle bir manyaklıklar olabilir onların. Yani ben görmedim ama öyle bir arada sırada olabilir yani. Ne de olsa karanlıkta doğuyor. Aa, kömür. Lan geçen gün bir tane şarkı şarkı dinledim. Lan var ya, şarkı hala dilimin ucunda var ya. Her zaman söylüyorum, şimdi videoda söylemeyeyim. Millet özenti özenti derler. O yüzden demeyeceğim. Ama içimden diyorum ben şu an o şarkıyı. Vay be. Yani geçen duydum böyle canlı yayın yapıyordu birisi, şimdi söylemeyeyim reklam olur. Sonra onu izliyordum ben. İzlerken yani izlerken canlı yayın yapmasını beklerken orada bir tane video paylaşmış. Onu izliyordum, onu izlerken gördüm. Aa burası kan. Aha. Beyler bulduk, en sonunda bulduk ulan. Lan en sonunda buldum bak. Gitmediğim yerler vardır diye baktım baktım, en sonunda buldum, gitmediğim yerler varmış. Da zombi çıkacak diye korkuyorum ben. Kulaklıktan da iyi ses gelmiyor şu an. Aa nefes alamıyorum lan. Şu kömürleri de kıravereyim. Şimdi o şarkı, şimdi adam işte söylemeyeyim şimdi reklam yapıyor falan diyebilirler. Ceza yemeyeyim de, yani ceza yenebilir, ben bilmiyorum yeniyor mu yenmiyor mu ama yeniyor galiba sanırım. İşte arkadaşlar bana Allah beklerken bir tane video paylaşmış adam orada. Baş, paylaştıktan sonra yani ben onu böyle baktım, canlı yayın herhalde başladı sandım, ben baktım. O meğer o da müzik söylüyormuş ama müzik de harbiden çok güzel ha. Yani müzik değil de böyle bir melodi gibi bir şey. Bu arada ben normaldeyim değil mi? Heh, tamam. Yani çok güzel ama şimdi söylersen benim arkadaşlarım ya da siz mis özenti özenti deme diyebilirsiniz. O yüzden yani demiyorum şarkıyı. Yani şarkı değil aslında da. Böyle biraz ee, melodi. Oy ananı, oy ananı avradı. La bir git, la git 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 git. Lan Allah cezanı. Ya abi ya. Ya. Abi ne oldu ama ya. Uf. Abi oraya kadar ben nasıl gideceğim şimdi ya? Uf. Abi bir tane daha vursaydım o zombi ölecekti ama.
Has. Has Creeper. Kaç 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 Selim, çabuk atla aşağı Selim, koş. Koş, Creeper peşinde. Abi ben eşyalarımı o zombiye bırakmam, tamam mı? Zombi beni bekle, geliyorum. Neredesin lan? Allah'ın cezası gel. Bulacağım lan seni. Eh. Arkadaşlar o melodiyi ben çok sevdim ama yani tam söyleyeceğim şimdi, dayanamıyorum. Merak edenler olabilir. Ne lan olan ne lan ne ne söyle merak ettik çatlayacağız falan tabi de demezler ama. Olanlar yani diyenler olabilir, o yüzden ben söylüyorum. İçimde kaldı. Ram zam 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 ram zam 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 guri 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 zam zam zam. Ram zam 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 ram zam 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 guri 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 zam zam zam. Arkadaşlar öyle bir melodi. Devamı da devam ediyor ama ben fazla dinlemedim. Vakit olmadı. Ama arkadaşlar çok güzel. Şimdi kimin yaptığını söyleyeyim. Siz zaten bulmuş yani tahmin etmişsinizdir kimin söylediğini de. Ben söylemiyorum şimdi reklam yapıyor falan demesinler. Ama harbiden ben çok sevdim. Ram zam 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 ram zam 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 guri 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 zam zam zam. Ram zam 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 ram zam. Aa burası değil. Ram zam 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 ram zam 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 guri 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 zam zam zam. Ram zam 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 ram zam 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 guri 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 zam zam zam. Oy düşüyordum. Al. Poftu. Abi dur aşağı ineceğim ben. Bulacağım o yeri, ben o eşyaları ben o zombiye bırakmam. Abi neydi onun adı, ne diyorlar onu, dur unuttum ya. Bir dakika hatırlayınca diyeceğim onu, dur. Lan miras falan kaldığı zaman ne diyorlardı ona ya? Hani böyle bir şey miras bölümü yapıyorlar ya. Adını unuttum şimdi bak dilimin ucunda böyle miras bölümü yapıyorlar da bölüm var. Ay bütün varımı yoğumu diyelim şuna şuna bırakıyorum diyorlar yani. İşte öyle diyorlardı ya, neydi onun adını? Of, adını unuttum, nasıl dendiğini unuttum ya. Üf. Aha buldum galiba beyler yolu. Aha aha harbiden buldum. Yok lan değil burası. Lan yanlış yola indim galiba. Ya yok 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 değil burası. Ama yok lan yok burası burası. Az can karnım acıkmış. Aha beyler galiba doğru yoldayım. Aynen aynen doğru yoldayım. Burayı hatırlıyorum, az önce kömür kazmıştım orada. Lan koşmaya da koşamıyorum. Karnım o kadar acıkmış ki.
Aynen doğru yoldayım. Şimdi yanlış yoldaysam da arkadaşlar nah, nah doğru yoldasın diye. Ay. Nah doğru yoldasın diye <laughs> diyor olabilirler. Evet. O, onların dedikleri doğru çıktı arkadaşlar. Nah doğru yoldasın dedik diyen arkadaşlarımız doğru cevap verdi arkadaşlar. Yani aferin size. Bravo. <clears throat> Neyse ben şimdi devam edeyim arkadaşlar. Burası da olabilir. Hıyar da açık. Yok tamam boşmuş orası. Aha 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 harbiden buldum bak burayı şimdi atalım tamam beyler. Bak zombi gelecek ha, ondan korkuyorum. Oy! Oy korktum lan zombi san. Aa creeper! Patlama! Patlama! Neyse en azından ölmedim. <gasps> Enderman. Beyler Enderman orada. Enderman orada. Kırılma lütfen kırılma. Tamam şimdi kırıl. Beyler Enderman orada, ne yapacağız? Beyler benim ben sıkıştım burada kalım, Enderman var orada. Ama güzel eşyalar da var, dur. Lan bileydim yanıma demir alırdım ya. Üf. Bir dakika dur. Dur dur dur. Dur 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 dur. Evet beyler ne kadar kaldı? kırk. on. Evet arkadaşlar yirmi dakika çekmişiz. on dakika sonra videoyu kapatacağım. Sonra fazla çekince arkadaşlar ee, my, ne o he. Fazla çekince arkadaşlar videonun boyutu bayağı bir fazla oluyor. Hani böyle Minecraft bölüm iki vardı ya hani böyle çektiğimiz. Beraber yani onda da maden inmiştik. Onda arkadaşlar videonun boyutu on iki gigabayt. on iki gigabayt yuh dedim ya. Gittim arkadaşlar onun hafızasını falan. Bir ses geldi. Gittim onun hafızasını düşürmek için bir tane program indirdim. Onun hafızasını düşürdüm yani arkadaşlar. on iki gigabayt nedir ya? on iki gigabayt yani akıl almıyor. Bir video on iki gigabayt mı olur? Alt tarafı kırk dört dakika çektik ha. Abi şu demir kılıcı alayım ben şimdi sıçacak ağzıma o Enderman. Tövbe tövbe tövbe. Günah da sokuyor beni. Beyler hakkınızı helal edin, çıkıyorum. Lan bunu kırınca götüm yemedi ama şimdi daha. Ne yalan söyleyeyim, bunu kırınca götüm yemedi. Tövbe tövbe tövbe. Bak bak orada orada. Ay gözüme baktı. Gel lan gel lan gel gel yemiyor değil mi lan gel. Şaka yaptım abi. Git.
Aa, korkuyorum. Git, git. Öldü. Şuraya hemen bir meşale koyacağım arkadaşlar. Ay, ay ananın gözü. Ananın gözü ödüm şeyime karıştı. Tövbe tövbe tövbe. Abi ya. Abi ödüm patladı yemin ediyorum ha. Bir dakika arkadaşlar, oyun dondu galiba. Heh, tamam düzeldi. Şunları kırayım da. Sonra da bunlarla ne yapacağız? Arkadaşlar yarım saatten fazla uzatmıyorum ki. Bir daha on iki gigabayt falan olmasın diye. Olursa zaten ben yedim herhalde şeyi. Arkadaşlar videoları beğeniyorsunuz lütfen like ve abone ol düğmesi var hani, like ve abone ol düğmesi. Onlara tıklamayı arkadaşlar lütfen ihmal etmeyiniz ve arkadaşlar ben e, şunu da şu an aklıma gelmişken şu an söyleyeyim. Aha demir var ama burada da kesin zombi var. E, Rocket League arkadaşlar yakında başlayacağım, yakında dedim. Minecraft'tan sonra gelen, yani şu Minecraft üçüncü bölüm herhalde bu, tam yanlış hatırlamıyorsam. Minecraft üçüncü bölümden sonra gelen e, yeni ilk video şey olacak, Rocket League yani umarım. Minecraft'tan sonra gelen, yani Minecraft bölüm üçten sonra gelen ilk video Rocket League olacak. Yani çalışacağım. Abi canım az, ne yapacağım, yemek yok ya. Bir tane vursalar gene gebertecekler beni. Üf. Gir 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 gir. Kesin güzel şeyler de var orada. Şu kömürleri de kırayım da. Ay, yemek alay, alar, alırdım bari bileydim yanıma. Arkadaşlar dediğim gibi işte bu Minecraft bölüm üçten sonra büyük ihtimal Rocket League gelecek. Yani Minecraft bölüm üçten sonra gelen ilk video tahminen Rocket League olacak. Arkadaşlar G T A Vice City'de devam ediyorum. Şu an bu aralar biraz sıkıldım oyundan. Oyun, onun için. Biraz mola verdim ama Rocket League'den sonra da onun dördüncü bölümü gelecek arkadaşlar. Yani gelecek derken ben aslında dördüncü bölümü çektim G T A Vice City'nin. Ama çektim ama ne oldu bir, tam bir sorun bakayım. Lance'i kurtarıyoruz yani. Lance Diaz'ın yani şişko adam var ya bir tane Diaz. He. Onun adamları kaçırıyor yani Lance'i. Ondan sonra biz de onu kurtarmaya çalışırken ben gittim. Arkadaşlar nereden baksanız üç dört kere denedim. Sen kurtaramadım adamı. Hep fail yenir mi arkadaşım ya? Ya hile yaptığım halde mi kaybeder insan? Hile yaptım bir de orada. O yüzden arkadaşlar onu yükleme gereği duymadım. Yani çok sıkıcıydı. Ben de gerçi açıkçası ben bile sinir oldum, videoyu kapattım arkadaşlar. Yani çekiyordum, iptal ettim arkadaşlar. Başlarım dedim sana.
Yani insanı çok sinir ediyor. Ama devam edeceğim yani onu. Oraya, oraya ben giderken nasıl gittiğimi göstermeyeceğim de. O lensi kurtaracağım. Yani kurtaracağım derken konuşurken başlatacağım video, orada başlatacağım. Öbür türlü hiç ben sizi bekletmeyeyim arkadaşlar. Bu arada beş, beş dakika kaldı. beş dakikada da bakalım yukarı nasıl çıkacağız. Çabuk las. Aa, yemek barım bitti. Yemek barım bitti. Beyler yedik biz ayvayı. Aa, mouse dondu ya. Aa, şunu da alayım gideyim. Ama elimde ne, ne ama nasıl gideceğim arkadaşlar bir sorun bana. Oy, kılıçla gideceğim. Evet doğru diyorsunuz, kılıçla. Sonra buraya tabii geri döneceğim de buraya bir işaret koyayım ben. Ya şu suyun olduğu yerden anlarım herhalde ya. Aa, demir var bak, bu demiri almadan ben gidemem gençler. Sonra bir daha bulamam bulamam, Allah korusun. Bu daha bu demirler ne yapacak? Ağlarlar ya, arkamdan ağlar. Olmadı ben videoyu kapatırım arkadaşlar. Öyle e, dönerim eve. Şimdi yukarı çıkacağım, orada da bana sataşacak. Creeper çıkacak, zombi çıkacak, bir şeyler çıkacak. As bak aşağı inmeyeceğim. Aşağı hiç bulaştırma beni kanka. Tamam bak burayı unutmayayım. Şöyle bir kum taşı koyayım da burası olduğunu aklımda kalsın. Ee, nerede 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 nerede? Ha, kılıç ha. Ne aradığımı unuttum. Heh, evet arkadaşlar, tam Rocket League'de bu arada yüklenmiş. Ee, indirme işlemi tamamlandı diyor. Tamam. Onu da ben birazdan kurarım arkadaşlar. Yani şu an yüklenmiş. Onu kur, kurarım. Ondan sonra da beraber inşallah bu Minecraft üçüncü bölümden sonra gelen ilk video Rocket League olacak arkadaşlar inşallah. Anam, au, bak burada çok dikkat etmem lazım. Yarım kalp barıyla gidiyorum. Koşamıyorum değil mi? Koşacaktım, sonradan aklıma geldi. Koşarsam zıplayamam. üç dakikada gidebilir miyim? Gidemem tabii ki de. Dur lan şuradan gideyim bakayım. Şöyle yapayım da yoksa hemen geberirim hemen burada. Ulan galiba şuradan çıkıyorduk ha.
Yani iki dakika kaldı arkadaşlar. iki dakikalık bir süremiz kaldı. Eh tamam, yolu buldum da zombiler çıkacak şimdi buradan, ben de ayvayı yiyeceğim. Eh tam da lan gece olmuş. Beyler hakkınızı helal edin, kesin gebereceğim. Git git bak, hiç bulaşma bana. Bana bulaşmayı cidden istemezsin, ben de istemem. Git. Bak bana bulaşmayı hiç istemezsin. Peşimden geliyorlar değil mi? Aa, creeper dolu ya. Ya oğlum eve nasıl gireceğim, evin önünde öldürmeyin bari. O kadar insaflı olun bari, örümcek sen öldür, şu creeper patlamasın ne olur. Aa! Ah be. Neyse. Aa! Allah! Allah! Anne! Creeper! Lan eve tam zamanında yetiştim diyordum. Arkadaşlar barışçıl yapacağım. Başka bir çarem yok. Hile yaptılar ama siz de gördünüz. Of ya. Neyse arkadaşlar. Eve geldik. Evimiz patladı ve son bir dakikamız var. O sırada da konuşalım, muhabbet edelim. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bence gayet bu bölüm de bence gayet eğlenceliydi. Ee, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like butonuna basmayı ve abone ol butonuna basmayı kesinlikle ihmal etmeyin arka-, etmenizi arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like butonuna ve abone ol butonuna basmayı tekrardan unutmayın. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.